Tarhana, tarhana.
Mercimek, brokoli çorbası.
Tarhana söyleyin. Tarhana deyin. Kelle paça deyin. Kelle paça. Kelle paça. Kelle paça deyin çocuklar.
Kelle paça.
Kelle paça en güzeli kelle paça. Bizim yörenin gavutellesi olabilir. Çiçekler bana mı? İsmi ne köyün?
O zaman aşağı hurda var.
Evet. Yukarısı olunca aşağısı da olur.
Yukarısı varsa aşağısı da vardır.
<laughs> Bak Doğan Yıldız, bu sana, senin kalemin. Kızlar, ne haber? Efendim, sence? Tabii ki canım.
Galatasaray olmasaydı hangi takım olurdu?
Trabzonsporlu olurdum. Çünkü babam Trabzonsporlu. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Ne güzel selamımızı aldınız ya.
Bir abiniz size kalem getirmiş.
Niye şaşırdın? Geçen sene de vermedik mi? Evet.
Senelerce kullandım ben. Senelerin işine çok yaradı. Ben de kullanıyorum.
Okullara geldiğim zaman gitmek istemiyorum. Rabbim eksikliklerini göstermesin. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ailenize çok selam söyleyin. Hadi şuraya doğru koşalım. Hadi. Bir, iki, üç, hadi. Hadi koşuyoruz hadi.